Aracımız 2013 Cruze, Chevrolet Cruze. Triger değiştireceğiz. Çek. Diyorum şu an bu şekilde. Kayışı boşalttım. Krank kasnağını söktüm. Gergi kütüğünü söküyoruz. Geri koruyucu kapağını söküyoruz. Bu taş, toz, pislik almasın diye bir kapak, 4 tane cıvatası var. Kulağının ayağı var. Onun burada 2 tane cıvatası var. Onu buradan gevşeteceğim. Buradan daha basit oluyor. Üstten de sökeceğim. Şu 2 tane cıvatayı sökeceğim. Krank cıvatasını takıp pulunu takmayacağım. Sadece cıvatayı takacağım. Arabayı senteye getireceğim. Senteye getiriyorum. Yavaş yavaş çevirip altı senteye getireyim. Altın sentesi. Yaklaş Mustafa. Burada bir çizgi, burada bir ok var. Bu çizgi bu oka bakacak. Şimdi üst tarafı senteye getireceğiz. Biraz önce aşağı getirdik senteye ama yukarısı gelmemiş. Çünkü iki turda bir, iki aşağı bir yukarı geldiği için bir tur daha çevirip burayı senteye getireceğiz. Şu an getirdik. Yaklaş. Gördüğünüz şimdi aşağı şu anda üstünün noktada, şuradaki nokta buradaki noktaya paralel bakacak. Sadece bakmasından ziyade şimdi aparat takacağız oraya. Bir tane plastik aparatımız var. Bunun demir olanları da var. Ben plastik olanı tercih ediyorum. Bunu bu şekilde buraya, bunu da buraya sabitledim. Sente aparatın üzerinde çizgi var. Şu nokta şu noktaya gelmiş olacak. Altta gösterelim tekrar. Bu şekilde çizgi oka bakmış olacak. Motor bağlantı kulağını da söktük. Şimdi arabamızı senteye getirdik. Altta üstte senteye getirdik. Triger kapağını komple açtık. Yaklaş Mustafa, göster burayı. Şu an triger boşta. L6 alyanla buradan trigerin otomatik gerekisi var. Bunu yukarı doğru kaldırıp trigeri boşa çıkartıyoruz. Trigerimiz bu. Yenisini takacağız. Birazdan onu da göstereceğiz. Gergi bilyonun cıvatalarını söküyoruz.
Bunları değiştireceğiz set halinde. Birazdan montaja başlıyoruz. Avara bilye. Trigger'de ben Continental marka kullanıyorum. Bu diğerlerine göre daha sağlam. Aşağı yukarı 100-120 bin kilometre arası gider. 3 marka kullanıyorum. Continental, Dayco ve INA. Bu üçü de 3 segment triger kayıştır. Şimdi bu montajını yapıyoruz. Krank kasnağını oturtuyorum. Oradan egzoz tarafı, oradan emme tarafı, buradan gergiyi tekrar kuruyorum. Yerine oturturdum. Dediğim gibi işaretler birbirine paralel bakıyor. Aşağı. Yerinde çizgi oka bakıyor. Şu anda arabanın sentesi tamam. Aparatı alıp kapakları kapatmaya başlayacağım. Aparatları da çıkarttım. Şu anda trigerimiz tamam. Koruma kapaklarını takacağım. Kulakları takacağım. Ondan sonra işimiz bitecek. Koruma kapağını takıyoruz. Trigeri sökmüşken V kayışının kontrolünü de yapıyoruz. V kayışının durumu iyi olduğu için değiştirmiyoruz. Daha gider aşağı yukarı 40-50 bin kilometre. Gergi kütüğü var. Bunu da bilyasını kontrol edeceğiz. Bunda da çevirdiğimiz zaten herhangi bir ses veya boşluk falan vesaire bir şey yok. Bunu da değiştirmiyoruz. Gerek duymadık. Direkt montajını yapıyoruz. Bu tabanca çalışırken çok eleştiriler aldım. Burada tabancanın 4 tane modu var. Yaklaş Mustafa. Burada modlarını ayarlayarak bütün modları alabiliyoruz. 4 modu var. Ona göre ayarlayıp sıkıyorum. Şurada bir kertiği var. Buna dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi de bu. Çünkü bazen oturmuyor. Hem yuvayı bozuyor hem krankı bozuyor. Onun için bunu güzelce oturtup sıkmak lazım. Buradan kayışımızı gerdiriyoruz. Gergimizi kayışımızı yerine oturtuyoruz. Kurduk. Oturduğuna dikkat ediyoruz. Hepsi oturmuş ve gergiyi serbest bırakıyoruz. Şu anda kayışlarımız tamam. Evet arkadaşlar, bu araç bize 100 binde geldi. Trigerin bilyalarını değiştirdik. Sentesini de güzelce ayarladık. Ortalama trigerin ömrü 90 ile 110 bin arası ya da her 5 yılda bir değiştirmeyi unutmayın. İyi günler.